No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul.
Bir saniye.
You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a, you're a different person after that.
Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn.
Listen, the, the girl just wants a family of her own. She's the key. All right? You find her, and you stop her.
Biz sesin içinden çıkıyoruz, arkada Kurtlar Vadisi yenileri veriyor birisi.
Free my family.
Dayılar çıkmasın diye premium aldık, dayılar çıkıyor. Çözmüşler oğlum olayı onlar da.
Evelyn, stay away from him.
Why? He doesn't love you. I can make him love you.
Don't. Don't hurt him.
Silly, I told you I'm not gonna hurt
Dayılar erkek mi seçiyor? Korkutma bizi oğlum.
Or what? <laughs> You're not my mommy. Remember?
Benim tuşa basmamı mı bekliyorlar, video mu?
There's no time. Here, take this.
What's this?
Bu arada hangisini seçtiğimiz önemli değilmiş.
I won't be able to resist for much longer.
Her türlü Mia geliyormuş kurtarmaya.
No. Mia!
Aa, o bize saldıracak. Ve elimde bir tek bu var.
I can't believe you chose
Benim yerim onu seçtiğine inanamıyorum. Demek ki burada her türlü Mia gelmiyormuş. Ya da buradaki sözleri değişmiş. Merlin Discord'a mı attın? La bir dur. Bıçaklayıp durma.
Sonra sonunda bir şey buldum. Kalktı lan bıçağı Space'i görmezden gelip. Sen hayırdır? Bakayım önce kim keserse. Daha çok kapıyı bununla açacakmışız gibi hissediyorum ama neyse. Tam değilmiş. Gittin yeter artık diyecektim ki ya şöyle. Sevgilimiz veya eşimiz miydi? İkisinden birisi.
Why, Mia? Why?
Herkes öldürür sevdiğini.
Bitch. Where the fuck are you?
Elimizdeki sopa da gitmiş. Garip olan o. Sopa nereye gitti? Hepsi senin hatan mı? Ayıp oluyor. Tamam, hata yapmayı seçiyorum da. Geronimo. Bu oyun bitiyor mu? Aleykümselam Kevin. Aha, Ezgi tekrar geldi. beş yüz kişiye mesaj attı geldi. Belki de beş yüz elli miydi? Kaç saniye gittiğini tam hesaplayamadım. Marlas hiç geliyor mu? Vallahi Marlas abi moderatörlük ver gelirim dedi ama yok ortada, bilmiyorum. Bu akşama kadar gelmezse zaten şey yaparım. Gitmedim ki mi? Aşağıda çık. <laughs> Aha, tamam. Ya iki dakika takılacağım, ne bozuyorsun? Bu arada Merlin'i iki hatırlattın. Onu çözelim. Ben destekleyeceğim deyince destekleyen insan arıyorum. Yoksa kendi kendimi çok izledim. Merlin ekip mesajına dönüş yapmadın. Abicim siz dün gelecektiniz. Bugün değil ki ya. Uf, bir dakika geliyorum. Alo.
Arkadaşlar bir saniye, babamı arayıp geliyorum hemen. Bir saniye. Geldim geldim. Babası dediğim <laughs> mafya babası. Hayır be. Ama mafya olmak isterdim. Profil fotoğrafımı değiştireceksin. Kime sordu acaba? Ben şu TikTok'taki mesajlara bir yetişeyim. Başka yerden mesaj gelmiyor zaten. Ee, Marlas geliyor mu gelmiyor yazdım, kenara çıkıp <laughs> geldim anlık. Tamam. Aynen. Bu arada üstte gözükmüyormuşsun. Bloom mu Stella mı Flora mı?
Profil fotoğrafını ben seçebilir miyim? Ama benim seçtiğim olacak bak. Onlar arasında değil. Donduysa sende sıkıntı var. Çık gir yaptı işte. Ha, o da yazmış. Mafya babası abi Messi de mi? Oğlum çoğu mesajı okuyorum zaten de Messi de nedir? Sana sordum. Sen aleykümselam. Seç dedik ki onların arasında. Şimdi ben onların çoğunun tipini bile hatırlamıyorum. Allah Allah. Ben sana başka seçeceğim. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkmıştık çünkü aşağıdan geldiğimizi hatırlıyorum. Burada bir tane F'ye bas diyor. Madeninde bir çöküntü oldu. Eskisi gibi kendi başına yürüyemeyecek birisi. Ha, iki kişi ölmüş. Huxley de yürüyemiyormuş. Zemin fazla sağlam değildi. Şirkettekiler bize herhangi bir vekil yollamadılar. Onun yerine çifte vardiya çalışmamızı istiyorlar maşallah. Mükemmel şey. Tuz madeniymiş bu arada. Ben kendim seçiyorum bunu. Kendin seç o zaman onların arasında. Şimdi burada ne var? Diş fırçasına benziyor. Bizi helikopterden mi izliyorlar? Bu helikopterin arka kuyruk kısmıymış bu arada. Alttan çekilmiş hali.
Alpha one, this is Bravo one. Do you read?
This is Alpha one.
Satın alacak yeni şeyler çıktı.
Report. Did you find anything?
A thorough search of the Baker property revealed zero survivors. Repeat, zero survivors. We did find evidence of the skirmish.
Hayatta kalan nasıl yok?
Evelyn?
Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son, Lucas, to an unknown third party.
Ha, eski şeymiş.
You can probably guess who that was.
That's just great. We've had reports he's in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look.
Roger that. We'll meet you at those coordinates.
If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat, shoot to kill.
Bunda sıfır lira yazıyor. Beleş. Alabiliyor muyuz? Şakaydı bu arada. O steroid yazıyor. Yani az önce az önce değil, önceden satın aldığımız şeyler buraya mı ışınlanmış acaba? Mia'nın eşyalarını aldın. Yani az önceki sahnede kalan şeyler buraya geri geldi. Discord'dan yazan kim acaba? Yanlış yere mi yazdın? Hayır, doğru yere yazdım. Cevap vereceğim birazdan. Şurayı bir toparlayayım, yolumu bulayım.
Bir şey soracağım. Bunu buraya atabiliyor muyuz? Para paradır yani. Tüh be, olmadı. Denedim hiç olmazsa. Yanıma alacağım. Ha, tabanca vardı. Tamam. Tabancıra. Fark etmez, bir tanesini ver. Tamamdır Merlin, haber verdiğin için sağ ol. Altta batıp bakacaktım ona göre. Ezgi burada mısın? Ne yazdın chat'e? Yukarıda yazıyor. Bak iki tane isim yazdım. Orada iki tane hanımefendi var. Bundan ayağına sıkamıyorduk değil mi? Sıkabiliyormuşuz bu arada. Bak bir tane daha vursam, bir tane daha sonunda. İşte niye? Nasıl niye? Fotoğraflarına bak diye söyledim. Öğlen fazla müsait değilim, bakamadım, şu an yazdım. Ha şimdi anladım, ona mı cevap verdin? Tamam, işime gelir. Ben de yayının linkini paylaştım sandım. Dediğim gibi ona göre ayrı bir grup kuracağım. Hani yayın açtım, sohbete gelin diye özel olarak yazacağım. Bundan sonra ne var ne yok onlarda var diyeceğim. Bundan sonra öncelik kendi ekibimde, acı yok. Şimdi bu da zıplayacak ama zıplamadan vurursam. Bana desen ki profil fotoğrafı yapacağım ne yapayım diye, bu ikisinden bir tanesini önerirdim. Birinde kırmızı kıyafetli bir kız olması lazım. Diğerinin de bir sürü fotoğrafı var. Yani diğerini bilemedim. Sana kalmış. Ne demek sevmiyorum?